Allah Azze ve Celle bu kıssaları anlatırken ayetinde buyuruyor ki biz Kur'an'ı sana vahyetmekteyiz ve en güzel kıssaları sana anlatıyoruz. Gerçek odur ki sen daha önceden bu kıssaları bilmiyordun. Allah Azze ve Celle ne yapıyor? Resulü olan peygambere bu kıssaları tek tek açıklıyor. Peygamber kıssaların ve geçmiş kavimlerinin anlatıldığı bu kıssalar nerede anlatıldı? Mekki olan ayetlerde anlatıldı ki Allah Azze ve Celle diyor ki peygamberlerin haberlerinden senin kalbini, senin dediği kim? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Senin kalbini tatmin ve teskin edeceğimiz her haberi sana anlatıyoruz. Allah Azze ve Celle Resulü Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme niye bu haberleri anlatıyor? Onun kalbinin de mutmain ve teskin olması için anlatıyor. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin bu teskinliğe, bu mutmainliğe ihtiyacı varsa biz kulların daha fazla bunlara ihtiyacı var. O yüzden Allah Azze ve Celle müminlerin kalpleri sapasağlam olsun diye, iman hakikatleri sapasağlam olsun diye bu ayetleri Medine'de değil Mekke'de daha İslam'ın ilk dönemlerinde ne yaptı? Anlattı. Musa Aleyhisselam kıssası. Çünkü niye? Musa Aleyhisselam kıssasını anlattı ki Allah Azze ve Celle Firavun'la olan o mücadelesini Müslümanlar, sahabeler dinlesin, kalpleri ne yapsın? Taş gibi, böyle imanları taş gibi olsun diye Allah Azze ve Celle Mekke'de anlattı. Yusuf Aleyhisselam kıssasını anlattı ki Müslümanlar bir kadına karşı zaafları olmasın. Allah Azze ve Celle bu kıssadan ibretler alsın diye Mekke döneminde daha İslam'ın yeni, nübüvvetin yeni yeryüzüne gelmesiyle birlikte Allah Azze ve Celle bu kıssalarla müminlerin kalplerini ne yaptı? İmanlarını arttırarak kalplerini, imanlarını sağlamlaştırdı. O yüzden Allah Azze ve Celle bunları anlatırken diyor ki لَقَدْ كَانَ ف۪ي قِصَصِهِمْ عِبْرَةٌ لِأُولِي الْاَلْبَابِ. Bu kıssalarda, bu kıssaların anlatılmasında akıl sahipleri için ibretler vardır. Öğütler vardır, nasihatlar vardır. Yani Allah Azze ve Celle niye Süleyman Aleyhisselam'la karıncanın arasında geçen konuşmayı Kur'an'da bize bildiriyor? Veya niye Allah Azze ve Celle Musa Aleyhisselam'la Firavun arasındaki ey Musa asanı yere vur, iki deniz ayrılsın kıssasını neden bize bildiriyor? Çünkü bunların hepsinde bir ibret var, bir öğüt var, bir nasihat var. Allah Azze ve Celle bu nasihatı almamız için bize bunları bildiriyor.